Arkadaşlar dün ee, tamamen organik beslenen, sadece buğday yiyen e, ve bin beş yüz metrekare bir e, mandalina bahçesinde yaşayan, e, yetiştirdiğim tavuklarım e, dün birisi bir yumurta yaptı. E, ben ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Bakın şöyle e, videosunu çekmeyi düşündüm, e, uygun gördüm. E, daha önce şu dışı zar halinde olan e, yumurtlamış, e, kemiği dış kabuğu oluşmamış yumurta rastladım daha önceki yıllarda. Ama bu bakın görüyorsunuz, e, dokunuyorum. Dışında böyle bir zar bir tabaka var yumurtanın. Bakın içerisinde de sıvı var bunun. Şöyle görüyorsunuzdur mutlaka. E, ve bunun içerisinde e, bana ilginç gelen esas bunun içerisinde bir tane de oluşmuş yumurta var e, diye düşünüyorum. Çünkü kabuğu kalın. Şimdi onu kırıyorum, açıyorum. Böyle e, anlatsam kimse inanmazdı belki ama böyle yapmak istedim. Böyle bir video çekimini yapmak istedim. Bakın açtım. Ee, şöyle bir çıkıyor, bakın görüyorsunuz, yumurtanın beyazı bu. Bu kabuğun altında. Ve bunun içerisinden gördüğünüz gibi bir tane de olmuş yumurta. Bakın. Yani e, ömrümde görmediğim bir şey bu. Hani deseniz ki e, tavuklar organik beslenmiyor. Yok efendim işte e, fenli yiyinmiyor falan deseniz e, öyle de değil. Çünkü ben bunları on günlük yavruyken aldım. Birer haftalık serçe gibi yavrulardı bunlar. Geçen sene Temmuz ayında aldım. O zaman böyle bakıp beslediğim yavrular. E, sadece mısır ve buğday yiyor. Bakın buyurun, bunun içerisinden sert bir yumurta çıktı. Olgunlaşmış bir yumurta çıktı. Ben akşamdan beri e, inanamadım böyle bir şeye. Şimdi bu yumurtayı kıracağım. Bu olgunlaşmış bu. İçindeki yumurtanın beyazı. Bunu da kıracağım olmuş mu diye. Buyurun, bu da sorunsuz bir yumurta. Yani e, bu konuda fikri olanlar, ben ilk defa böyle bir şeye rastladım. elli beş yaşındayım, elli altı yaşındayım. İlk defa böyle bir şeye rastladım. İsmim Kenan Babacan. Aydın'da oturuyorum. Yani e, böyle bir şeyi ömrüm boyunca ilk defa görüyorum. E, yorumlarınızı, e, fikirlerinizi, bilgilerinizi bekliyorum. Saygılar.